Merhabalar arkadaşlar. Bugün Özlemce Yemekler'de sizlere pileli tatlı yapıyoruz. Pileli tatlımız için gerekli olan malzemelere açıklama kısmından bakabilirsiniz. İlk etapta şerbetimizle başlıyoruz. Tenceremize 3 su bardağı şekeri alıyoruz. 3 su bardağı su ekliyoruz. Çeyrek limon ekliyoruz. Şerbetimizi ocağımıza alıyoruz. Kaynadıktan 5 dakika sonra şerbetimizin altını kapatıyoruz. Şimdi tezgahımıza baklavalık yufkalarımızı alıyoruz. Eritmiş olduğumuz tereyağını üzerine sürüyoruz. Üzerine Hindistan cevizi serpiyoruz. Her iki ucundan tutup pilelerini yapıyoruz. Hep ileriye doğru kıvırıyoruz. Bu şekilde. Bütün yufkalarımızı bu şekilde hazırlıyoruz. Tatlımız hazır arkadaşlar. Önceden ısıtmış olduğumuz 180 derecedeki fansız fırınımızda alt üst ayar 25 dakika ön pişirmeye bırakıyoruz. Tatlımızın sosunu hazırlıyoruz. Karıştırma kabına 2 adet yumurta, sıvı yağ, şeker, irmik, süt, vanilya, kabartma tozu, limon rendeliyoruz. Çırpıcı ile çırpıyoruz hepsini. Tatlımızın sosu hazır. Tatlımızı ikinci kez fırına veriyoruz. 25 dakika daha pişiriyoruz. Tatlımız ilk sıcaklığı çıktıktan sonra soğuk şerbeti veriyoruz. Pileli tatlımız hazır. Herkese afiyet olsun. Özlemce Yemeklere abone olmayı unutmayın lütfen.